Ne yapacağız abi?
Ne mi yapacağız? Şu şişenin içindeki aspirini kendisine görünmezlik kapı diye satacağım abicim.
Ya git be. Hayatta inanmaz. Ethem salak mı o kadar be?
Ben inandırırım arkadaş. Selim, sen şu kapının önünde nöbet tut. Ethem gelince haber ver bana, tamam mı?
Tamam abi.
Benim adım Beter. Tezgahımı hazırladım bile kardeşim.
Şşş, Ethem abi geliyor.
Toplanın, toplanın çabuk. Kim istiyor arkadaşlar bu hapı?
Merhaba Ethem abi.
Sıraya geçin kardeşim, sıraya. Sıraya, sıraya git. Sıraya.
Ne oluyor be, ne istersiniz?
Ya.
Beter'de bir hap var Ethem abi. Görünmezlik hapı.
Heh, İçince görünmez oluyormuşsun şipşak.
Kimse görmüyormuş seni abi.
Ya kardeşim niye söylüyorsunuz Ethem'e ya? Kimseye söylemeyeceksiniz demedim mi ben size? Yok size hap map, hadi.
Ya tamam abi ya. Ya abi ben sana demedim mi bunların ağzında bakla ıslanmaz ya. Sana dedim abi ya, dinlemedin.
Hadi be oradan. Görünmezlik kapıymış. O hap kafa yapan haplardan bence. Baksanıza hepinizin kafaları o biçim olmuş. O biçim olmasa görünmezlik hapına inanır mısınız?
Ethem hakikaten görünmezlik hapıdır be.
Heh, yazıklar olsun sana Muharrem. Bir de muhtar olacaksın. Böyle saçmalıklara mı inanırsın?
Ya Ethem abi hakikaten görünmez olursun be hapı yutunca ya gerçekten.
İnanmam arkadaş. Muharrem sen bana bir çay versene.
Tamam.
Ben seni inandırmasını bilirim.
Aç bakayım ağzını abi. Aç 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 aç.
Aç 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 aç.
Aç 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 aç. Aç. Abicim Saddam bile bu haptan aldı, altı ay görünmedi. Abi Amerikalılar kafayı yedi ya. Tabii.
Ethem nereye gitti be?
Bilmiyorum abi.
Ethem abi, neredesin ya?
Abi.
Ethem.
Ethem abi.
Ethem.
Ethem abi.
Ethem
Ethem abi.
En son şu taraftaydı.
Ethem abi.
Şuraya koy istersen. Ethem abi.
Ethem abi. Ethem abi.
Abi nerede görünmüyor ya?
Ethem abi.
Ethem çayını getirdi be.
abi.
Neredesin?
Aa nerede bu adam Aa.
Ethem abi.
Ethem.
Hakikaten görünmez mi oldum ben şimdi be?
Hah ses buradan geliyor.
Ha.
Ethem ne taraftasın?
Yanındayım hemen senin.
Aa, bak buradan
Görmez misin beni be?
Ethem. Neredesin bak bakalım.
Abi.
Boy arasında görüyor musun kendini?
Hakikaten görünmem aynada be. Siz de görmez misiniz beni?
Abi görsek böyle şaşkın ördeğe dönmeyiz herhalde değil mi?
<laughs>
Hadi neredesin Ethem? Şu ilacın parasını ver ya.
Beni görmesin ama parayı görürsün değil mi? Gel paraya gel.
Görürüm görürüm.
Aa Ethem abi nereye gitti ya?
Ethem abi.
Nerede ya?
Nerede bu adam?
Ethem abi.
Nerede bu adam be?
Ethem abi. Ethem abi. Ethem abi. Ethem abi neredesin ya?
Muharrem abi ne vuruyorsun ya?
Ben vurmadım, deli misin nesin kardeşim ya?
Kim vuruyor acaba? Ethem abi vuruyor.
Ethem abi vuruyor galiba ya. Ben vurmadım ya.
Bu adam be?
Kim vuruyor bana ya?
Allah Allah.
Hava da çok soğuk ha.
Pembe çiçeğe gider. Görünmez adam geliyor. Şimdi sana neler yapacağım pembe.
Aa, kız Pembe, Ethem gelir.
Aman bıktım bundan kız. Üstüme yapıştı kaldı herif ha.
Ama yüz vermezsen yapışmaz. Hiç yokmuş gibi davran. Görme sakın ha. Bak nasıl gider.
Bu be. Deli deli.
Bana bak. Muhatap olmayayım diyorum diyorum. Sen artık iyice işi... Sen bugünü nereye soktun öyle?
Ha Pembe, sen beni görür müsün be?
Ha? Ben seni görüyorum. Ama birazdan sen beni görmeyeceksin. Çünkü seni kafanı kıracağım da ondan anam ondan. Yürü, yürü hadi yürü.
Ay Pembe hadi yeter be.
Yürü hadi hadi.
Hadi hadi.
Ee, e.
Hadi gel gel gel.
Neredesin?
Hadi.
Ama tamam Pembe be.
Göremem ben kimseyi.
Hapı yuttum be Ethem.
Görünmez adam.
Alçak Beter, dolandırdın beni. Bittin sen, kaçma, bittin sen, kaçma. Kaçma.